Evet. Şimdi özellikle tabii ki grip mevsimi içerisindeyiz. Ekim ayından itibaren. Ama dikkat ederseniz bu pandemi nedeniyle çok sıkı alınan tedbirler, özellikle maske, mesafe, odanın havalandırılması ve hijyene dikkat edilmesi neticesinde mevsimsel grip diye nitelendirdiğimiz influenza hastalığında ciddi anlamda bir azalma söz konusudur. Bu azalmanın ana sebebi koruyucu tedbirlerdir. Fakat dikkat ederseniz günde 178 bin test yapılmasına rağmen çok şükür ki ancak 5 bin 6 bin arası bu Covid hastalığıyla karşılaşılıyor. Bu da halkın çok iyi tarandığının bir ifadesidir. Bu tedbirler ile birlikte halkın hem sokağa çıkma yasakları hem kalabalık toplumdan uzaklaşmış olmaları hem de diğer sebeplerle de mevsimsel gripte ciddi anlamda bir azalma söz konusudur. Hele hele sezon öncesi 60 yaş üstü insanlara yapılan grip aşısı da koruyucu olarak bu hastalığın azalmasına ciddi anlamda bir sebeptir.
Gıda noktasında tüketimler de hep C vitaminine yöneldi.
Evet, özellikle kış aylarında bu tür hastalıklara vücut direncinin azalması neticesinde grip hastalığı daha çok oluşmaktaydı. Ama halkımızın bilinçlenmesi neticesinde portakal, limon, greyfurt ve kivi gibi C vitamini deposu olan gıdaların da bolca tüketilmesi neticesinde yine vücut direncinin artmasına bağlı olarak mevsimsel gripte de ciddi anlamda bir azalma söz konusudur. Ben yine halkımızın aynı şekilde vücudunu koruyucu C vitamini almasını, vücudun dengesini sağlayıcı özellikle sebze, yeşil yapraklı bitki ve sebzelere ağırlık vermesini tavsiye ediyorum. Ve en önemlisi yine maske, mesafe ve hijyen kurallarına da dikkat etmelerini özellikle istiyorum.
Abi doktor bekliyor.